Kim o?
Hacı Osman. Ben Alişer'dir.
Ha, Alişer'dir.
Cümlemize. Eydir Osman? Böyle apar topar toplandık. Bu akşam kına gecemiz de değil.
Vallahi Hacı Mustafa dedi, çoktan da bir acı kahveyi içmiş, ben de buyur gelin, başım gözüm üstüne dedi.
Öyle değil ama öyle olsun.
Değerli Urfa eşrafları, gelişmekte olan olaylar hepinizin malumu. Devletimizin elindeki yerleri birer birer işgal edilmiş. Önce Şam, daha sonra da Halep. Ordu dağılmış, kolluk kuvveti olan jandarma bizleri koruyacak durumda değildir. İşgalci, fesatçı İngiliz güçleri Urfa kasabasını işgal etme emellerine tahmin ettiğimizden daha önce geldi.
Son damlasını akıtmaya hazırdır. Hazırdır.
Biliyorsunuz, mutasarrıflığın bir emri var. İşgal altındaki yerlerde miting yapmak, protesto yapmak yasak. Bunu yalnızca mutasarrıflık kanalıyla yapabilirmiş. Bu kabul edilebilir bir durum değildir arkadaşlar. Şu anda kurulmasına karar verdiğimiz bu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin varlığını, isteklerini, protestolarını devletimize ve işgal güçlerine
Üzerimize ölü toprağı mı serpildi? Daha ölmedik, ölmedik. Böyle esaret altında yaşamaya niyetimiz yok. Herkes elinden geleni yapmak mecburiyetindedir.
Biz daha İngilizlerin işgalini hazmedemeden İngilizler defoldu ve defada Fransızlar yerleşti. Sanki babaların malı gibi. Biri giriyor, biri çıkıyor.
Da gelecek. O da gelsin, ne yapacağımıza öyle karar verelim.
Üzerimize düşen görevleri biz de her Urfalı gibi seve seve yaparız.
Sayın büyüklerim, siz de iyi bilirsiniz ki işgal altında bulunmamız nedeniyle protesto, miting yapamıyoruz. Bu Bütün kadınları en az senin kadar yiğittir. Bu yiğit milletin yiğit kadınları şunu iyi bilsinler ki biz uğrunuzda yere düşmeden hiçbir yiğide helal gelmeyecektir. Aslanın dişisi erkeği olmaz. Fransızlar bu kutsal topraklara göz dikmenin ne olduğunu çok iyi anlayacaklardır. Belki yarın, belki yarından da yakın.
Ya Rabbi, arımızdan, namusumuzdan o yarınları bize göstermeyi nasip eyle.
O günler yakındır Fatma Ali. Yakındır. Sen şimdi devreye gir. Bugün bize vere...
Şeref mücadelesini kaldığım yerden tamamlayacağım. Sizler gibi yüreği vatan ve memleket aşkıyla yanan birçok insanla görüştüm. Herkes ilk kurşun ve ilk mücadele için hazır. Eğer sizler de hazırsanız Fransızlara gerekli ultimatumumuzu yazalım.
O zaman ne bekliyoruz? Hemen ultimatumumuzu yazalım.
Lütfen biri kaleme alsın.
Ben yazarım.
Ve görüldükleri her yerde vurulacaktır.
Vurulacaktır.